Ya işte ben haftada 1-2 gün antrenman yaparak, istediğimi yiyerek, içerek 10-15 kilo verebilecek miyim? Böyle düşünme. Maraton koşucuları bu konuda örnek alınması gereken insanlar. Hani kendilerini kilometrelerce koşmaya nasıl motive ediyorlar? Nasıl bir bakış açıları var? Mental olarak neye inanıyorlar? Adamın açıkladığı şey şuydu. O ben koşuya başladığımda hiçbir zaman 40 kilometre koşacağımı, 50 kilometre koşacağımı düşünmüyorum diyor. Benim ilk hedefim ilk su molasına ulaşmak. 5 kilometre, 10 kilometre. Ona ulaştıktan sonra bir sonraki mola, bir sonraki mola. Adam hiçbir zaman 40 kilometreyi hedeflemiyor kafasında. Ama büyük resme baktığında 40 kilometreyi tamamlamış. Seninki de aynı mesele. Sen ilk başta haftada 5 gün antrenmanı, mükemmel beslenmeyi hedeflemiyorsun. Senin ilk hedefin haftada 1-2 gün antrenman yapmak, istediğin gibi yiyip içmek. Ulaşman gereken ilk nokta bu. İkinci nokta, üçüncü nokta derken zaten büyük resme baktığında bir bakmışsın, kiloyu vermişsin, fiziğini düzeltmişsin, modun, enerjin, hormonal seviyen olması gereken standartlara yükselmiş.